Okul yeri.
Edirne'de esnafı denetliyor.
Bakayım.
Henüz İstanbul yok.
Ya biraz kim beni okulu gezdirecek ki?
Esnafı denetliyor. Esnaftan bir şeyler istiyor.
Oo, her şey ben mesela YouTube'a girsem.
O diyor ki, beyefendi bunu
Neyse
Şu
benden almayın
telefonuma
sınıf
diyor. Tanıyor
annem beni çok
olmalı.
karşısındakinin kim olduğunu.
sadece ders çalışayım.
Komşumun son günlerde işleri iyi değil, biraz da git ondan al, gerisini benden alma.
Merhaba. Okulda kimse var mı burada?
Ne? Okula geç kalıyorum. Gitmem yok.
Boş ver komşunu, ben senden alayım. Yok yok, onun durumu iyi değilse ona git.
Allah. Bir yere geliyor mu? Allah bir yere geliyor.
Geri çıkıyor, akçalı dökümleri söylüyor.
Hemen saklanmam gerek.
Üstadım, komşusunu düşünen, kendi rızkını kefeleyen bir olmak kadar büyük nimet var mı?
Ha oturayım şöyle ya. Heh, beni asla bulamaz.
O toplumda sen Fatih kendiliğinden olursun zaten.
Bu okul yeniyim ben. Yeni.
Aynı Fatih şimdi gelse, kavuğunu alıncaya kadar yirmi defa aldanır zaten.
Allah Allah. Bakalım hem, hem kız geldi mi acaba
Bir defa
Aha
bakayım.
tavukun etini bile ihale gram peynir
bisikletim de burada. Ama burada bir yere
Allah
alacaklar,
oynasın.
bir yere gel.
o yüz gram peynir satacaklar.
Şu ağaca saklanayım ben.
Ortasında kimse yok. Sevgili Peygamberimiz yeryüzündeki en güzel cümlelerden, en önemli
Okuldaki yeni kızı e, kim beni tanıyor? Şşş. Galiba e,
Ama ben yeni kız değilim.
öğütlerden miras bırakarak gitti. Ne buyurdu?
ay merak ediyorum ben şu.
Doğru söyleyen, ağzındaki sözü güvenli olan tüccar peygamberlerle gelecek kıyamet.
Şu okuldan çok merak ettim. Acaba sınıfımız nasıl bir şeymiş?
Hı?
Sıddıklarla gelecek. Çok zor bir ticaret.
Allah.
Ben çok çalışkanım.
Koruduğun gün İstanbul'u ayaklarının altına seriyor Allah.
Hı.
Fatih oluyorsun o zaman.
Şuradan bir izleyeyim.
Hı?
Bereketin en temel nedenlerinden birisi tüccarın doğru sözlü olmasıdır.
Allah.
Kepenkini kapatır, iflasını ilan etmeye razı olur.
Hı? Bu kim?
Bir kuruş için yalan söylemez.
Aa! Sen nereden buldun beni?
İçinde yalan söylemez.
Sadece ben aa, sınıfta kimse var mı?
Tüccar bereketlidir. Onun kazancını torunlarına da yeter.
Ben varım. Ben yeni bir kızım.
Nesilleri boyunca da yeter. Öbürü çok kazanır.
Ben de yeni kızım. Ama ben başka bir e, burada çalışıyorum okulda.
Daha büyük, daha büyük, daha büyük ticaretler yapar.
E ben de. Ben buraya yazıldım.
O bereketsizdir. Onun gözü doymaz.
Ben de yazalım.
O akşam huzurlu uyuyamaz.
İkimiz de yazıldık be. Burası... E,
Uyusa kötü rüyalarla, dükkanı rüyalarıyla kalkar.
Oo, senin saçın neden böyle? Pislik.
Hayır.
Onun için kardeşler, evlilik bereketin en önemli nedenlerinden biri.
E, kuaförde yaptırdım canım.
Büyükler yapar kardeş.
Ahlakı, peygambere güven veren,
Ay kardeşim unuttun mu sen?
Büyük annem yaptı. Büyük annem.
meleklere güven veren, ticaret ahlakı da bereketin
Büyük anne e, fakir o fakir.
Aa, zengin.
ikinci temel nedenlerinden.
Hayır fakir.
Aa, e, yapabiliyor artık o saç, saç yapmayı.
Kardeşler, sıla-i rahim bereketin en önemli unsurlarından biri.
Ya beni kızdırmasana be. Allah öğretmen geldi. Otur otur. Otur.
Akrabasını unutan çok kazansın.
Evet çocuklar.
İslam Efendimizin bereket tavsiyeden
Aa teneffüs koş ya koş koş koş.
Sen sepetim de gelsin.
erkencilik.
Ya sen deli misin?
Bir
Sepetle gelemezsin.
Yo.
sabah namazından sonra uyumayacak.
Gel.
Çünkü Peygamber
Bak seni öyle şikayet ederim.
Boş ver, ben istediğin kadar getiririm.
sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazından
Öğretmen her şeye izin veriyor.
Bir susun lan.
sonraki vakte bereket ver Allah'ım.
Evet.
Neyse ben de biraz e, YouTube'a bakayım.
Dualı vakit.
Merhaba.
Akşamın ticaretinde bereket yok.
Kimse yok mu?
Bu aydın mı?
Akşamın işinde bereket yok.
Biraz YouTube izlesem.
Akşam eve kapanır, dinlenme zamanı.
Orası da ne acaba? Hmm.
Sabah namazından sonra tarlana git.
Şu kapıyı açayım.
Sabah namazından sonra kepenk aç.
<gasps> Burası sinema yeri olmalı.
Akşam maç yoksa tabii. Maç vardı da on birde yattıysan,
Hmm.
Evet.
Şimdi benim dolabımda ne varmış?
ikide yattıysan, film vardı bir buçukta yattıysan sabah on
Bu benim dolabımmış.
Hmm.
birde kalkacaksın. Rızık dağıtılmış.
Yam yam yam.
Bir dakika.
Çok güzelmiş.
Sen ondan sonra iş bittikten sonra pazara gelmiş.
Kitap okuyabilirim.
Tezgahlar kaldırılınca gelmiş.
<gasps> Bir de kredi kartım.
Kardeşim, pazardaki erzak bolluğuna, esnafın kepenklerinin açıklığına bakma. Meleklerin rızık dağıttığı saatte neredeydin?
Ve bir de baltam var. Baltam. <laughs> Uslu bir kızım ama ev şu baltayla eğer bir arkadaşını döveceğim.
Mal çok, varlık ofis dağıtılır. Buğday ofisi dağıtılır.
Ne haber?
Bereketi melekler on zincirde çekilip gitmiş oluyorlar.
Allah! Seni yine bana batacağım.
<laughs>
Sabah namazında melekler bereket için iniyorlar.
Aa!
Dağıtmak için iniyorlar. Bulunuyordu kardeşim. Ne yazık ki şimdi insanlar çocuklarını kaldırıyorlar yedide, apar topar onlara tost most bir şeyler.
Savaş başlıyor canım.
Gel.
Ne olacak?
Ne yazık ki biz böyle bir ümmetin çocuğu değil, öğleye kadar tarlasındaki işini bitirip gelen milletin çocuklarıyız.
Bekle. Hayır bekle. Hayır gel.
Tamam.
İşçiler bile
Böyle durayım dur.
Hayır.
Tamam.
Ben ben bu bu koy, koyduğum yerde.
para verdikten sonra tarlasına gider olur. Bu bereket en önemli nedenlerinden birisidir.
Aa! Deli buraya gel.
Bir başka neden kardeşler, uyku
Gel lan buraya, sopa taşımı getireceğim. <laughs>
Allah geceyi
Seni polise şikayet edeceğim.
gündüzü de çalışmış.
Buraya gel.
Sisteme uymayan zarar eder.
Anam. Flash gibiyim ben Nihal.
Sabah namazıyla akşam namazı arasında
Nihal. Ben Flash'ım. Ben bir Flash'ım.
güneş doğdu mu batınca
Biraz sahneyi patlattı.
peki
Her şey beni yakalayamaz ki.
Çıkıp bir, sen görürsün dur. Dur dur orada.
yok.
Ben biliyorum ya, ne yapacağım.
Ve yatsıdan sonra
Bak Allah, Spiderman miyim? Ölecek adam mıyım ben?
uyku disiplinsizliği bereketi
Seni
Senle
imha eden
kaybettim.
ve ben kaldık.
konulardan. Biz bereket değil, sadece hamurun mayalanmasını alıyoruz.
Dur. Al salak buraya gel salak.
Mayaladığı hamurdan ekmek,
Senin kafanı bir öyle bir patlattım ki.
onu yerken lokma karışıyor ya, hikaye
Tam e, hırsıza benziyorsun. E, pembe pembeli.
Hayır. Hayır.
ekmek şişti, kocaman oldu sana ya.
Evet. Yalan söylüyorsun domuz.
Zil çaldı.
Allah. Çok e, sınıfa gidelim.
Uyku düzeni için günde kalkıyor, hayır
Söylüyorum. Kim parmak kaldırabilir? Ben ben.
Aa ben. Öğretmenim ben.
Hayır Nihal.
Aa!
Allah bereket versin diye birbirimize dua et.
Salak.
Benim kızda baltam var.
Niye anneler, dedeler, yaşlılar
Büyük annem aldı bile.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun yeni
çocuklarına
Sus kafalı şey.
çocuk.
imtihanın iyi gitsin, hayırlı imtihanlar.
Kovboy.
Ben bildiğim yaşlılar oğlum ömrünün bereketini gör diye dua ederler.
Be.
Hmm.
Ömrün bereketini görmek başka şey, imtihanı kazanmak başka şey. İmtihanı kazandın, imtihanı
Dokuz buldum. Aferin, yerine otur.
ne olur?
<laughs> Söylemiştim.
Öyle sıra bende.
Etmesini bilmemiz lazım. Bereketi kazançlar Allah'tan.
Ö, altı kere üç dokuz eder. Ya salak ne yapıyorsun be bücüş?
Hayrını görsün. Ne enteresan bir şey.
Ben yaptım.
Arabanın da hayrını görürsün.
Öyle birazcık tuvalete geldi, gidebilir miyim?
Abdest aldığında hayrını görürsün.
Tamam.
Ve ortadan cümleler.
Ben de biraz...
Ay sıkıştım biraz.
Biz enflasyondan önce
Aferin sayamıyorum.
Ay.
Hmm.
ve ekonomik krizlerden önce bereket krizine yakalandık.
Bakalım. Burada kimse yok. Bu...
Bu bereketi yeniden bu toplum kazanır kazanmaz.
Aa! Niye, niye geldin? Gider misin? <laughs>
Ama biz evlerimizde, dükkanlarımızda,
Ay şöyle güzel güzel bir fotoğraf çekeyim.
Lan!
işlettiğimiz işletmelerde bereketli bir hayat
Git be! Pislik manyak kız.
Tamam.
yaşayabiliriz.
Ya oy, oy.
Şimdi buraya bir kez
Ben bu fırtınadan, bu
İyi, şuranın peçetayı.
Tamam bunu.
azap kuryanından
Tıkır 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 tıkır
Tamam.
sıyrılmak istiyorum Allah'ım demeye gelen gayretler gösterdiğinde Allah bunu kurtarır.
tıkır. Bekle bekle. Bekle, neler oluyor?
İsteyen herkes.
Tıkır tıkır.
Yoksa gördüğünüz gibi bir çuval undan bir öğün ekmek üretemiyor.
Aa, kapı kilitli. Kimse yok mu kurtaracak şeyi? Kimse yok mu?
Üretmek doktorlar düşünemeyecek kadar on yılda bile.
İmdat! İmdat!
O gitmişsin çünkü ilk diplomayı aldı düşünemiyor.
Niye? Sen bittin.
İşte bereket bu. İşte afet.
Sen bittin. Ah Felix, bu sen misin?
Evet evet.
Ya beni kilitledin tuvalete.
İnşallah çekil. Şimdi ben tekme atacağım ona.
Ah tamam. Ha.
Tekme.
Nasıl yaptın sen lan?
Sen işte tekme mi?
Aa tamam. Hadi gel sınıfa gidelim. Çünkü derse geç kaldık. Koş koş Felix. Gel Felix. Öğretmenim, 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 öğretmenim. Ben şu ne var ya şu, şu, e, şu olan kıyafetli olan, o benim e, fotoğrafımı çekti.
Doğru mu? Do ne doğrusu hocam? Hocam yaptım ya. Hocam benim e, bu okulda atmazsınız ki.
Aa, sen, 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 çık dışarı. Çık da dışarı kız ya. Defol buradan.
Ne? Ya terbiyesiz.
Bücüş git buradan. Sınıfta şikayet ederim.
Neyse ben de kantine gideyim ya.
Teşekkür ederim hocam.
Ah Ayşe, bunun için hep yüzünden.
Köyde
Şimdi e, yukarı çıkartacağım ki seni bu okuldan alsın.
gelmedi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok sağ olun. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz TikTok bakıcılar.
Allah'ım gitti bile.